Ülkedeki ekonomik gidişatı nasıl yorumluyorsunuz?
Çöktü, bitti. Bitti oğlum, bitti.
Adam akıllı beslenemesin, elmasını yiyemesin yani.
Patates soğan bile alamayan bir milletten artık ne beklenir onu da bilemeyeceğim.
Türkiye'yi sattılar yani. Türkiye'yi sattı yani. Türkiye şu anda batmıştır.
Neden yerdeki malzemeyi alıp yiyoruz? Neden?
Ülkedeki ekonomik gidişatın düzeleceğine inanıyor musunuz?
Ya bence düzelmez. Niye dersiniz? Çünkü baksanıza geçen sene bir liraya aldığımız ekmek iki lira olmuş. Ee, yedi buçuk liraya aldığımız kola dokuz lira olmuş yani. Bence bu gidişte hele ki pandemi sürecinde hiç düzelmez.
Ekonomi diye bir şey yok ki gidişat olsun yani. O yüzden sıkıntı. İki parça, üç parça bir şey alıyor, yüz lira para.
Dalavere yok. Türkiye bitmiştir. Türkiye'yi sattılar yani. Türkiye'yi sattı yani. Türkiye şu anda batmıştır. Millet kan ağlıyor.
Ülkedeki ekonomik gidişatı nasıl yorumluyorsunuz?
Çok berbat.
Berbat, aynen öyle.
Ben kırk sekiz yaşındayım. Hayatımda bu kadar bir kriz görmedim. Yani millet akşam gelin buraya, tonlarca insan burada çöpten malzeme topluyor. Gerçekten yazıktır, günahtır.
Daha çok ekonomiyle alakalı çalışmalar yapmaları daha iyi olurdu. Senin ülkende o kadar çok sıkıntı çeken insan varken o kadar durumu olmayan insanlar için, yani ekonomi için çalışmıyorsun yani.
Piyasada bir şey yok ama bitik. Bitik. Piyasa bitik.
Çöktü, bitti. Bitti oğlum, bitti. Size bir şey kalmadı. Hepsi çalındı. Hepsi sattılar. Hiç kimse uyanmıyor. Acımayın bize.
Vallahi ülkedeki ekonomik gidişatı çok kötüye gidiyor. <laughs> Yani şu hastalıktan dolayı aşırı derecede kötüye gidiyor. Allah sonumuzu hayretsin ama gidişat gidişat değil yani.
Ekonominin düzeleceğini asla düşünmüyorum şu zamanda. Pandemiden dolayı.
Ülkenin ekonomik son beş yıldan beri güzel değil. İster istemez virüsün etkileri var. İnşallah iyi olur.
Ülkedeki ekonomik gidişatı nasıl yorumluyorsunuz?
Vallahi onu bir onunla bir ilgilenmiyorum o konuyla.
Sizi etkilemiyor mu artan?
Etkili tabii canım, etkili. Yani şu iş iş durumu millet kritik durumda yani. Gerçekten durum olarak kritik.
A K P iktidarı dün bir açıklama yapıldı. İnsanların patates ve soğan alamadığını, bunun için devletin ücretsiz patates ve soğan dağıtacağını söyledi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Artık yani e, vatandaş bu düzeye geldiğini kendileri de dilleriyle söylemiş oldular. Patates soğan bile alamayan bir milletten artık ne beklenir onu da bilemeyeceğim.
Yani öyle olması gerekiyor çünkü mesela ben geliyorum Benim alacağım domates var, mesela sivri biber var. Ben alamıyorum çünkü benim gücüm yetmiyor.
Ee, patates soğan halka dağıtılacak ama bunu bir ay önce yap, yapmış olsalardı en azından halkın işine yarardı. Şimdi şu an patatesi en fazla bir hafta tüketebilir adam halk. Çöpe gidiyor, bir hafta sonra taze patates çıkıyor. Pazarda patates soğandan başka ucuz hiçbir şey yok. beş milyon aşağı hiçbir şey yok. Patates soğan bugün iki liradır.
Yok öyle bir şey. Hiçbir şey yok. Hani millete maske verecekti. Maske de vermedi. İlaçlama yapılmıyor. Libya'ya gönderecek şimdi. Şimdi evet, tabii tabii şimdi Libya'ya gönderecek.
Şimdi devlet e, güzel yaptı. Vatan üreticinin elinde aldı. Ama bunu e, bilinçli tarımda yapsalar daha güzel. Bilinçli tarım yapılsa ne vatandaş mağdur olacak ne üretici mağdur olacak. Yani ha bugün aldı, bugün yaptım oldu diye yarın ne olacak?
Fakirin fukaranın malını alıp şimdi de bedava veriyor. Beş kuruş veriyor mu çiftçiye? Çiftçi az susuz duruyor. Devlet burada kendini övüp savuyor. Malını bedava veriyor. Halk da saf olmuş, sormuyor. Bu kimin malı, kime veriyorsun? Sen mi bunu ektin? De kışın beş milyonda altı milyonda patates satıldı. Neden vardı çıkartmadı?
Yani biz bu memlekette vergi veriyoruz, elektriğimizi veriyoruz, suyumuzu veriyoruz, çalışıyoruz. Ya yani neden yerdeki malzemeyi alıp yiyoruz? Neden? Günah değil mi yani?
Pazar kalktığı zaman durumu olmayan insanlar var. Geliyorlar, artıkları topluyorlar. Öyle de olsa öyle olması daha iyi.
E, Peki insanların patates ve soğan alamayacak duruma gelmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Her şeye zam yapılıyor. Millet de yani kazandığı para belli. Kiraya mı yetsin, yani faturaya mı yetsin? Neden bir insan yani çilek yiyemesin? Yok elmanın kilosu altı lira. Niye yani kirasını falan ödüyor? Kar, karın tokluğuna çalışıyorlar.
Ekonomi bırakın. Şu gariban, şu gariban emeklilere bakın, emekli.
Düşük düşük.
Emekli şimdi hani bu bir milyon ödüyor da bir lira e, Ramazan'da. Onu ne kadar ödeyeceğine onu hesaplı yapıyorlar yani.
bir lira ödüyorlar, beş lira alıyorlar bizden. Ne olacak bu iş? Anlamıyorum ki. Hani bir lira ödüyorlar bize, aynı söz gelelim öyle diyelim yani fakir fukaraya. beş lira onun acısını çıkartıyorlar. E, bittik işte demek, hayatımız bitmiş yani.